Herkese merhaba. Sizleri Doğa Takımı ile tanıştırmak istiyorum. Doğa Takımı da ne mi? Tabii bunu merak etmeniz doğal. O halde anlatayım. Doğa Takımı benim ve arkamda görmüş olduğunuz dört arkadaşımızın katılımıyla oluşmuş bir takımdır. Bu takım ne iş mi yapar? Bu çok güzel bir soru. Bu takım bizlere emanet olan bu eşsiz doğaya, çevremize, sevmek ve korumakla mükellef olduğumuz tüm canlılara karşı görevlerimizi hatırlatmak amacıyla kurulmuştur. Nasıl mı hatırlatacağız? İsterseniz hadi gelin bunu tüm ekibimizle birlikte uygulamalı olarak gösterelim. Ha, bu arada bundan böyle sizler de bu takımın birer üyesisiniz. Takımımızı ne kadar büyütürsek o kadar güçleniriz. Doğayı korumak için neler yapabiliriz? Fikirlerinizi, önerilerinizi bize bol bol yazın. Anlaştık mı? Tamam o halde. Hadi gelin.
Merhabalar, ben Ayşe. yedi yaşındayım. Ben de tıpkı sizler gibi doğa takımının bir üyesiyim. Doğa takımına katılmak istememin sebebi doğayı çok sevmem.
Merhabalar, ben Ömer. on bir yaşındayım ve beşinci sınıfa gidiyorum. Doğa takımında olmaktan çok mutluyum. Çünkü çevreyi korumak ve doğaya sahip çıkmak hepimizin görevi.
Ben Aslı. on yaşındayım. Doğadaki tüm canlıları, bitkileri, hayvanları, böcekleri hepsini çok seviyorum. Onlarla uyum içinde sevgiyle yaşamak, onları korumak gerektiğini düşünüyorum. Bu yüzden de doğa takımında olduğum için çok mutluyum.
Ben Yiğit, on bir yaşındayım. Biz ekran başındaki arkadaşlarımızla birlikte kocaman bir takımız. İçinde doğa sevgisi, çevre ahlakı olan herkes doğa takımının birer üyesidir zaten.
Arkadaşlar, ekran başındaki arkadaşlarımız doğa takımının ne olduğunu merak ediyorlar. Onları daha fazla merakla bekletmeden başlayalım mı? Ne dersiniz?
Başlayalım. Ama nereden başlayalım?
Bu bizim ekran başındaki arkadaşlarımızla ilk karşılaşmamız.
Evet, o yüzden doğa takımını daha yakından tanıyacakları bir içerik olsa daha iyi olur sanki.
Aslında Murat abi, keşke doğa takımının bir toplanma alanı olsaydı.
Hmm, karargah gibi mi?
Evet.
Aslında var öyle bir yer ama birazcık dağınık.
Ama
Derlenip toparlanması gerekiyor.
Toplarız. Görevimiz çevreyi temizlemek değil mi? Önce kendi karargahımızı toplayarak başlayalım işe.
Harika. O halde gidelim ve işe koyulalım. Hadi bakalım.
İçinde yaşadığımız çevre muhteşem bir uyuma sahiptir. Yerlerin ve göklerin, içinde yaşadığımız kainatı oluşturan sistemin eşsiz uyumu, bu göz alıcı estetik güzellik bizlere Rabbimizin armağanıdır. Biz insanlar bu kusursuz çevreye duyarlı, merhametli ve sevgi dolu bir ilişki kurmakla görevliyiz.
Hadi gelin bakalım. Dikkatli olun, bastığınız yere dikkat edin. Gel. E hadi bakalım, Allah boş duranı sevmez. Yavaş yavaş başlayalım.
Bu haftaki görevimiz ne olacak Murat abi?
Yiğit'ciğim, seyircimize merhaba dediğimiz bu bölümde evimiz olan doğayı daha yakından tanımak üzerine bir çalışma yapalım diyorum ben. Siz ne diyorsunuz?
Harika.
Yapalım.
Harika. E hadi. E başlayalım o zaman. Bunu nereye asalım?
Şuraya.
Şuraya asalım. E hadi başlayın, siz de yardım edin.
Biz de şunları alıp arka tarafa götürelim.
Evet arkadaşlar. Doğa takımını biraz da olsa tanıdığınızı, ne yapmak istediğini anladığınızı düşünüyorum. Ah, az kalsın söylemeyi unutuyordum. Siz bu kuşu tanıyor musunuz? Tanıyorsunuz, serçe. Evet, aferin size. Serçeler etrafımızda sıkça gördüğümüz minik dostlarımızdır. Otçul olan serçeler ortalama on ila on iki yıl yaşarlar. Onları sevip, koruyup kolladığınız için hepinize çok teşekkür ederim.
Mola! Evet çocuklar, biraz dinlenip su içip kendimize gelelim. Çocuklar özellikle sıcak havalarda bol bol su tüketmek çok önemli, değil mi?
Evet.
Evet.
Alın bakalım sularınızı. Peki çocuklar, ya su kaynaklarımız tükenirse ne olur sizce?
Sebze meyveleri yıkayamayız.
Sebze ve meyveleri yetiştirebilmek için de suya ihtiyacımız var.
Yıkanmak ve temizlenmek için de suya ihtiyacımız vardır.
Evet, çok doğru. Görünen o ki su hayatımız için çok kıymetli. Peki ya su kaynaklarımızı korumak için neler yapabiliriz?
Muslukları boşuna açık bırakmamalıyız.
Ve iyice kapattığımızdan emin olmalıyız, değil mi?
Evet.
Suyumuzun her damlası çok kıymetli. Eğer musluğumuz damlatıyorsa hemen tamir ettirmeliyiz. Banyo yaparken, dişlerimizi fırçalarken, ellerimizi yıkarken sularımızı gereksiz yere akıtmamalıyız, değil mi?
Evet.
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 Öyleyse birinci maddemiz israf. Çocuklar, israf çok hatalı bir tutumdur ve dinimizce de hoş görülmeyen bir davranıştır. Bu nedenle her türlü israftan kaçınmamız gerekir. Peki israfın dışında sularımızı nasıl koruyabiliriz?
Kullanmadığımız ya da tarihi geçmiş ilaçlarımızı lavaboya atmamalıyız. Çünkü bu ilaçlar sularımızı kirletir.
Evet, çok doğru. Hatta kızartma yağlarını da lavaboya dökmememiz gerektiğini buraya ekleyelim. Çünkü çocuklar, lavaboya döktüğümüz bir litrelik atık yağ tam bir milyon litre suyumuzu kirletmektedir. Peki sularımızı korumak için başka neler yapabiliriz?
Pipet, pet şişe, naylon poşet gibi plastik ürünlerin kullanımını azaltmalıyız.
Çok doğru. Çünkü bu ürünlerin geri dönüşümü yapılamıyor. Ve bu da hem doğamıza hem de suyumuza çok ciddi zararlar veriyor, değil mi?
Aslında çevreyi kirletecek davranışlardan kaçınarak sularımızı da koruyabiliriz. Mesela derelere, nehirlere, denizlere çöp atmamak gibi.
Evet Yiğit, aferin sana da. Bunu çevremizi temiz tutmalı ve geri dönüşüme katkıda bulunmalıyız olarak algılıyorum. Doğru mu?
Evet.
Süper. E o da o zaman bu kadar ara yeter. Hadi başlayalım.
Hepimiz çevreyi, doğayı, etrafımızdaki canlıları tanımak, onları sevmek ve korumak zorundayız. Bu bize dinimizin emridir ve de insanlık vazifemizdir. Biz de doğa takımı olarak çevreyi korumaya önce kendi çevremizi düzenleyip temizleyerek başlamak istedik. Unutmayın ki çevreyi korumak işte bu kadar kolay. Herkes kendi çevresini derli toplu ve temiz tutarsa dünya çok daha güzel bir hale gelecektir. Hepinizin ellerine sağlık çocuklar. Doğa takımının karargahı çok güzel oldu.
Teşekkürler.
Peki bu etraftan topladığımız çöpleri ne yapacağız Murat abi?
Çok güzel bir soru Aslı'cığım. Şimdi ben size çöp poşetleri getireceğim. Sonrasında çöplerimizi ayrıştırıp atacağız.
Ayrıştırmak ne demek?
Yani kağıt atıkları ayrı bir poşete koyacağız. Plastik atıkları ayrı bir poşete. Metalleri ayrı, camları ayrı.
Yani atıklarımızı türlerine göre ayıracağız.
Aynen öyle Ömerciğim. Gıda atıklarımızı da ayrı bir poşete koyup atarsak çöplerimizi ayrıştırmış olacağız. Ama daha da önemlisi nedir?
Nedir?
Mesela bu harika, mükemmel bir saksıya dönüşebilir. Arkadaşlar unutmayın ki etrafımızdaki her şey çöp değildir. Geri dönüştürerek kullanabileceğimiz her şeyi değerlendirmemiz gerekir.
O halde hadi saksı olarak kullanabileceğimiz atıkların içine çiçekler dikelim.
Bu harika bir fikir. Evet arkadaşlar, şimdi geri dönüştürüp saksı yaptığımız kaplara çiçek dikiyoruz. Peki bu çiçekleri ne kadar yakından tanıyoruz? Mesela bu, begonya. Begonyalar evde yetiştirmeye elverişlidir. Çok renkli olan bu çiçekleri genellikle kırmızı ve beyaz renklerde görürüz. Aslıcığım bana yardım eder misin? Evet.
Hadi onu ben tutayım. Çiçeğimizi de sen yerine koy. Ben yerini hazırladım. Tamam. Birazcık daha toprak eklersek bu iş tamamdır. Evet. Hadi şimdi de ona can suyunu verelim.
Can suyu da ne demek Murat abi?
Ayşe'cim, yeni dikilen bir fidanın köklerinin toprakla buluşması için ona verilen ilk suya can suyu denir Ayşe'cim. Toprakla buluşsun, hayata tutunsun, bu su ona can olsun diye öyle söylenmiştir. Çok güzel. Peki siz bu çiçeği tanıyor musunuz? Bakın bu yıldız çiçeği. Genellikle sonbahar ve yaz mevsimlerinde çiçek açarlar. Gövdesi çalı, kökleri ise yumru şeklindedir. Bu çiçeğin ana vatanının Meksika olduğu bilinmektedir. Ve hatta bu Meksika'nın ulusal çiçeği olarak ilan edilmiş bu çiçek. Çok güzel değil mi? Evet, çok güzel. Orkide çiçeğini duymuş muydunuz arkadaşlar? Göz alıcı güzellikleriyle tanıdığımız orkideler, salepgiller familyasına aittirler. Tropikal iklimleri severler. Ancak dünyanın her yerinde yetiştirilebilirler. Dünya üzerinde yirmi binden fazla çeşidi olduğunu söylersem şaşırır mısınız? Evet, bu yirmi bin çeşitten yirmi dördü ise ülkemizde yetiştirilebilmektedir. Dünyada en geniş ikinci familyaya sahip olan bu zarif çiçeğin yaprakları sıralı, pul şeklinde ve damarlı olurlar. Özellikle kışları severek içtiğimiz salep var ya, işte o, orkidelerin yumru köklerinden elde edilir. Yani eşsiz güzelliklerinin yanı sıra bizlere lezzetli ve sağlıklı bir gıda da sunar orkideler.
Rabbimiz temizdir ve temiz olanı sever. İşte bu yüzden temiz bir çevre, tertemiz bir doğa tüm canlıların hakkıdır. Bu hakkımızı korumak ve elde etmek içinse bazı sorumluluklarımız vardır. Allah tarafından mükemmel bir düzen içinde yaratılmış olan yeryüzü, bizlerin korumasına emanet edilmiş, bu dünyanın nimetlerinden ölçülü bir biçimde faydalanmamız için bizlere sunulmuştur.
Evet Doğa takımı. Bugün hem arkadaşlarımızla tanıştık, kendimizi anlattık, hem de karargahımızı bir güzel derleyip toplayıp temizledik. Hepinizin ellerine sağlık. Şimdi alkışlayalım kendimizi. Aferin size.
Doğa takımının ilk görevinde buluştuk ve çok güzel bir gün geçirdik. Hem eğlendik hem de çevre için, doğa için faydalı şeyler yaptık. Sonraki bölümlerde daha neler yapacağız neler.
İnsanlar doğayı korumak zorunda olduklarının farkındalar aslında. Ama bazen unutabiliyorlar. Hepimiz elimizden geldiğince çevreyi ve doğayı korumalıyız. Biz de bugün önce kendi çevremizi düzenleyerek başladık işe.
Bizim amacımız Allah'ın bizlere emanet ettiği bu doğayı korumak. Bugün sizlerle tanışmış olduğumuz bu bölümde hem evimiz olan doğayı daha yakından tanımaya hem de kendi çevremizi derleyip toplamaya çalıştık. Kainatın yaratılışındaki muhteşemlikten de anlıyoruz ki doğa korumaya değer.
Çevre için çalışırken beni en çok etkileyen şeylerden biri atıklarımızı ayrıştırmamız ve geri dönüştürdüğümüz kutulara çiçek dikmemiz oldu. Bu kadar kolay şeylerle çevremize büyük katkılar sağlayabiliriz işte.
Doğa takımı çevreyi korumak için yola çıkmış bir ekip. Bu ekip ekran başındaki arkadaşlarımızın da kendilerini dahil hissetmesiyle büyüyecek. Doğa takımının bir üyesi olmak demek burada bizimle olmak anlamına gelmiyor sadece. Herkes kendi mahallesinde, okulunda, kendi arkadaşlarıyla bir doğa takımı kurabilir. Bizim böyle rozetlerimiz var. Tamamlanan her görev sonrasında bu rozetleri arkadaşlarıma dağıtacağım ve görev tablomuzu asacağız. Sizler de gerçekleştirdiğiniz görevleri bize gönderirseniz bizden bu rozetleri alabilir ve ekibimizin bir üyesi olabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, Doğa takımı ilk görevini yaptı ve bu da ilk görev tamamlanma rozetimiz. Hadi yerine asalım mı? Ayşe'cim gel, beraber asalım hadi. Gel bakalım. Yardım et bana. Evet, çok güzel. Çok güzel oldu. Hadi bir alkışlayalım kendimizi. Arkadaşlar ben faydalı bilgileriniz ve takımca uyumlu çalışmalarınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki hafta, bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın, Allah'a emanet olun, doğayla iç içe ve sevgiyle kalın.
Unutmayın ki dünyanın sahibi Allah'tır. Bizlerse ancak emanetçisiyiz.
Bu doğa bizim, bizlere emanet. Korumalıyız hep doğamızı biz. Hep kuşlar ötsün, çiçekler açılsın. Çevremizdeki tüm canlılar gülsün. Doğa takımı, doğa takımı, doğa takımı, doğa takımı.